Arkadaşlar bir şey diyecektim. Ne diyecektim ben? Ay hatırladım. Kısa da olsa da şöyle bir duyuru yapacaktım. Arkadaşlar, hayvanların iç sesi kanalına bakmayı unutmayın. Ay, kamera bulanıklaştı be. Bir de Şirinler galiba, Şirinler yazın siz. Sonra yani Şirinler yazın siz, sonra çıkar o. Siz bunu canlı yayın sayın işte ya. Neyse arkadaşlar. İşte Şirinler yazın YouTube'a. Sonra hayvanlı iç sesleri 1 yazın. Veya 2 yazın. Hayvanlı iç sesleri 2. O zaman o şeyleri, bu dediğim şeyleri bulabileceksiniz. Neyse arkadaşlar, canlı yayınımız bu kadardı. Aslında ben kayıt alıyorum ama yani canlı yayın yapamıyorum. İşte yani canlı yayın yapamadığım için de kayıtta çekiyorum ama siz bunu canlı yayın olarak bir düşünün ne olur arkadaşlar. Ama kanalımıza abone olun. Yani şu anda tam tamına 4 abonem var diyebilirim. Evet, 4 abonem var. Az aslında ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Ya 5 abone olsa ne olur ki ya. Üf. Karakterimi sevdim.